Karşımızda Zümrüt Sion var arkadaşlar. Kendini Baus sanan bir arkadaş burada bot başlamış. Şöyle hemen dalıyorum. Yenilmezim stacklenecek şimdi. Tamam. Sıçra ignite atmadım bunun için. Zaten öldüreceğim şu an. Şöyle.
Şans dediğin çok çalışmayla gelir.
Burada şöyle bir yol izleyeceğiz. Tamam, vurabilir. Ben onu şöyle yakalayacağım. Selamun aleyküm canım. Botum var ama o bot seni kurtarmayacak. Burada bayağı canın yandı senin. Bu kadar basit arkadaşlar. Hiç tempo kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Yok gideyim kuleye vurayım. Yok bir şey yapayım. Kesinlikle yapmıyorsunuz. Proxy'ye gidecek. Şunu bir bakalım. O büyük minyonu aldırmayacağım arkadaşlar burada ona. Bunu söyleyeyim. Büyük minyonu aldırmadım. Ama ben ondan çok önce base atıp zaten oraya geri geleceğim. Minyonlarla yine beraber gidiyorum. Bu adam buraya gelecek ve ben burada minyonları yakaladığım için burayı kesemeden öldüreceğim. Şöyle kaçmış gibi yapacağım. Burada öldüğünden tabii ki haberi yok. Tamam, sıçrası yok artık. Mesela adam şu an base'e gitti geldi. Şimdi oraya Q gelecek. Onu attığında ben buradan aim atamadım ama okey. Ignite'ım var. Ulti ile kaçmaya çalışırsa Q atacağım. Q ile tek atıyorum minyonlara ama o bunu bilmiyor. Bana hareket yapıyor orada. Öldüğünden şu anda haberi yok. Bu kadar basit abi. Eğer bu video size bir fayda sağladıysa lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.